Mutfağımdan herkese selam, ben Elif. Sizinle çok severek yaptığım bir tarifi paylaşmak istiyorum. Triliçe tarifini en orijinal haliyle yapmaya çalıştım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hemen yapılışına beraber geçelim. İlk olarak karamel sosumuzu yapacağız. 1 su bardağı şekerimizi kısık ateşte eritiyoruz. Bakın şekerimizi bu şekilde kıvam alıp güzelce eriyor. Yaklaşık olarak 1,5 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ettik. Tereyağımızı da güzelce eritiyoruz. Tereyağımızı da iyice erittikten sonra 200 milim sıvı kremamızı karamelimizin içerisine ilave ediyoruz. Bu kısımda şeker sertleşecektir. Bu sizi korkutmasın. Bu şekilde eriyip güzel bir kıvam alıyor. Karamelimizi soğumaya bırakıyoruz. Pandispanya kekimiz için 8 adet yumurta sarımızı 1 su bardağı şeker ile köpük bir kıvam alana kadar çırpacağız. Yumurta sarıları ile şeker çırpılana kadar ayırdığımız yumurta aklarını bir fiske tuz ile bunları da köpük bir kıvam alana kadar çırpacağız. Bakın çok güzel kıvam aldı. Bu şekilde olmasına dikkat edin. Hazırladığımız yumurta aklarını sarıların içerisine böyle 3 kere de ya da 2 kere de ilave edip spatula yardımıyla, artık çırpmıyoruz, bu çok önemli. Spatula yardımıyla fazla söndürmeden alttan üste doğru bu şekilde karıştırıyoruz. 2 su bardağı unumuzun içerisine 1 paket kabartma tozu, 1 paket de şekerli vanilyamızı ilave edip karışımımızın içerisine yavaş yavaş ekleyeceğiz. Pandispanya kekimizi altına yağlı kağıt serdiğimiz tepsimizin içerisine ilave ediyoruz. Önceden ısıttığımız 160 derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirmeye gönderiyoruz. O pişerken biz de zaten sütlü şerbetimizi yapmaya geçeceğiz. 5 su bardağı inek sütümüzün içerisine 1 çay bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Şeker biraz eriyene kadar karıştırıyoruz. Sonra içerisine 1 kutu sıvı krema ilave ediyoruz. Buradaki inek sütü çok önemli. O detayı kaçırmayın. Orijinal triliçe zaten inek sütüyle yapılır.
Kekimiz çok güzel kızardı. İlk öncelikle şöyle ters çevirip alttan delikler açıp sonra tekrar düz tarafını çevirip tekrar delikler açacağım. Soğuyan kekimizin üzerine ılıyan sütlü şerbetimizin hepsini ilave ediyoruz ve çekene kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Bir poşet hazır krem şanti çırpıp buzdolabında dinlendirmiştim. Kekim sütü iyice emdikten sonra bu şekilde krem şantimi iyice yayıyorum. Ve krem şantiyi yaydıktan sonra tekrar buzdolabında biraz beklettikten sonra karamel sosu dökeceğiz. Bu çok önemli. Yaydıktan sonra buzdolabında dinlenmeyi bırakacağım. Krem şantim iyice soğudu. Hazırladığım karamel sosu üzerine her tarafa gelecek şekilde döküyorum. Karamel sosu her tarafına yaydıktan sonra ben şey yaptım, bu çikolata sos yaptım. Beyaz çikolata sos var. Onu yarısını bu şekilde yapıp sıkma poşetinin içerisine koyup şu şekilde şekiller verdim. Böyle çizikler yaptıktan sonra bir ters bir düz kürdan yardımıyla triliçenin orijinal şeklini verip pastamı bir gece buzdolabında dinlendiriyorum. Ben köşelerini şu şekilde antep fıstığıyla süslemeyi tercih ettim. Siz dilerseniz sade de bırakabilirsiniz. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın.